Ah, yeni bir gün. O dünkü slime'ı slime topu veren köylünü. Sandıktaki neyse. Oo, 3 müşteri gelmiş, hemen soruyorlar. Merhaba beyefendiler, ne alırdınız? Bir tavuk alabilir miyim beyefendi? Tamam, neyse. Siz ne alırdınız beyefendi? Ben de ne var menüde? Kuzu eti var. Başka ne diyeyim? İnek eti, tavuk eti. Mesela et var, balık eti var. Ben bir balık alayım. Tamam, balık nasıl konuşuyorsa. Beyefendi siz ne alırdınız? Bir, evet, bir inek eti alayım beyefendi. Tamam, inek eti. Geliyor yemekleriniz, bekleyin. Bir balığımız, bir tavuğumuz, bir inek etimiz. Koy. Pişiyor. Şu kömürlerin birazını al. Bunun birazını alalım. Evet. Tamam, pişsin bunlar. Bakayım bu pişmiştir. Bunu kim yesin? Şuradaki alalım. Buyurun. Olması da sonra alalım. Efendim çabuk olun. Tamam, bekleyin bekleyin. Yağmur yağdıkları için çekler ya. Buyurun buyurun. Ben içeri geçeyim bari bu havada. Ben şu ısınayım bari birazcık. <sighs> O kadar sıcak hava. Yağmur yağmaya nasıl başladıysa. Sinirlerim ya. Acaba müşteriler gitmiş midir? Baksam ya. Bence bakayım, müşteriler illa gitmiştir. Evet, gitmiş müşteriler. Neyse. Ben de burayı kapatsam. Yağmurlu havada da kimse. Tamam. Ne olacak?
O kim lan? Sökül lan paraları, sökül sökül sökül. Paraları sökül kardeşim. Lan beyefendi. Tamam sökülüyorum beyefendi. Beyefendi benim paralar evdeydi de gelip alsam olur mu? Çabuk ol lan. Ya beyefendi çok yamuk tutuyorsunuz ya, neyse. Bizim aradan bir bakıyor. Bakıyor bakıyor. Neyse. Paramızı alalım. Beyefendi getirdim parayı. Beyefendi. Ver şimdi sökül lan paraları. Topuğunu çıkarayım he. Oğlum. Pis köylü. Pis köylü. Ah bacağım kadar vurdu. Ah. Nasıl olduysa bu. Çık şuradan. Aç kapıyı. Ah. Yağmur yağmış akşam oldu. Yatayım bari de sabah olsun. Allah Allah çık buradan. Ay, bayağı bir bacağım gitti. Nasıl vurduysa gıcığım. Parayı getirdik dedik. Ne oldu lan? Okey. Çık lan silah. Çık. Neden? Bu bela olacak ya. Silahını dolduruyor bari. Ben de şurada geçeyim bari. Salak görmezse vururum. Adam nereye gitti? Bu adam salak. Ha beyefendi size bir şey sormam lazım ya. Şu evde oturan bir tane adam vardı, gördünüz mü? Yok görmedim. Ben başka bir yerde oturuyorum. Ha tamam sağ olasın beyefendi.
Ne oldu beyefendi? Of, kaç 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 kaç. Bana sıkıyor, bana sıkıyor. Kuyuya atlama, kuyuya atlama. Çök buraya, çök buraya. Ben de onu silahla. Tabancayla. Mermisini doldurup. Ne oldu? Oğlum hep ıskaya vuruyorsun oğlum. Ne bir adam silah bıraktı. İzliyorum. Iska. Bir mermilik atışım kaldı. Ekstra bir mermilik yerim var da. Neyse. Niye doldurmuyor? Hayır hayır, adam geliyor, adam geliyor. Şimdi sen benden ne istemiştin? Abi mermim var lan, sıkarım sana. Sıkarım ha. Çok. Oğlum tabancanın ucu dışarı çıkmış, mermin yok, ne diyor? Abi ben sana bu silahı versem. Verdin, ne olur şimdi? Abi benim kayınvalidem vardı ya. Ben ona yemek götürmeyi unuttum. Ben bir kayınvalideme. Şöyle. Köylü gibisin. Vuramıyorum oğlum. Kaçıyor kaçıyor. Koş kovala. Mermim kalmıyor. Adam orada oturuyor. Pişt, pışırık. Abi yapma. Kardeşim sen benden ne istedin? Benim mermim bitmiş aga. O zaman ne yapacağız?
Onu... Neyse ben kaçayım. Nereye gidiyor şimdi? Gel lan korkak göt. Göt dersin seni. Koş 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 koş. Bakayım geliyor mu diye baksana. Gel lan. Dükkanın arkasından gel belki. Gel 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 gel. Gelmiyor mu oğlum? Ne yapıyor? Dükkanın altında ateş mi? Gel gel. Al mermi, al mermi. Ah, aldım. Kaçacak bir yerin kalmadı seni gıcık. <clears throat> O ne? Abi sana 10.000 tane elmas versem olur mu? Evet. Bir para kazanmana bak. O yağmur yüzünden ne? Bütün köylüler bastı kaçtı. En azından şu dün gelen köyünü ama neyse boş. Kapat. Kapalı zaten. Neyse.